Haftalık burç yorumlarımız yirmi sekiz Haziran beş Temmuz arası siz sevgili aslanlar diyoruz. Evet sevgili aslanlar, hayatınızın çok renkli dönemlerinden veya haftalarından birindesiniz. Biliyorsunuz sizi yöneten Güneş Yengeç Burcu'nda ve sizin nerede? on ikinci evinizde. Bilinçaltınızı muhteşem bir şekilde coşkuluyor. Evet, haftalık burçlarımızda genelde yükselen burçlar için konuşuruz ama tabii ki yükselen burcu aslan, ay burcu aslan ve kendi aslan olanlar. Tümünüz birlikte dinleyebilirsiniz. Şimdi gökyüzünde değişimler bitmiyor. Asla bitmiyor. Devamlı hareket halinde. Ve bu hareketlenme sonucunda bize yansımalarıyla birlikte biz haftamızı geçiriyoruz. Ee, tabii ki yükselen aslanlar, ay burcu aslan olanlar nasıl geçirecekler? Ee, biraz önce dediğim gibi Güneş on ikinci evinizde. on ikinci ev size güç veriyor. Daha kuvvetli düşünceler veriyor. Enerjinizi daha sıkı tutuyor. Gücünüzü daha güçlü tutuyor. Yani siz sevgili e, aslanlar, sizi yöneten güneşin yengeçte ve on ikinci evde olması size muhteşem bir coşku veriyor. Ama bu arada gizli gizli planlar yapmanıza da neden oluyor. Bazı düşüncelerinizi asla söylemeyeceksiniz. Ve tabii ki Merkür ikizlerde. Merkür ikizlerde retrodan kurtuldu. Böyle tıkanmış, sürümcede, bitmeyen işler, birilerinin size söz vermesi, yapmaması, sizin içinizdeki enerjinizin düşmesi, konuştuğunuz konuları da anlaşılamama, karşılıklı konular hepsi bitti. Artık rahatlıyorsunuz ve özellikle e, yeni bir oluşum içinde kendinizi göstermeye başlıyorsunuz. Evet, kombin ilişkiler, kombin konuşmalar, ortaklaşa alacağınız kararlar, organizasyonlar, aktiviteler, aşk hayatı, aşkta karşılaşacağınız insanlar, tanıştığınız insanlar, insanlardan etkileşimler, bütün bunlar bu ara çok ön planda olacak. Neden sevgili aslanlar? Venüs sizin burcunuzda ve Mars'la hareket edecek. Evet, cinsel cazibeniz çok yüksek. Çekiciliğiniz ön planda. Nereye giderseniz gidin alkış alacaksınız. Tabii ki bu kadar güzel şeyler yaşanırken olumsuzluklar da var. Çünkü Mars aynı zamanda sizi ön plana çıkarırken aynı zamanda hani derler ya, kem gözlerden uzak. Maalesef o kem gözler size takılabilir. Hatta zaman zaman kıskançlıklara da hedef olabilirsiniz. Evet, hem seviliyorsunuz, hem beğeniliyorsunuz, hem de kıskanılıyorsunuz. Bu kadar olgular bir arada olunca egonuz da yüksek tabii. Yani karşınızdaki insanlara emirvakiler, emirvaki davranabilirsiniz. Emirler savurabilirsiniz. Ama o kadar sevimli, o kadar hoş, o kadar güzelsiniz ki. Yani insanlar size kızamayacak sevgili aslanlar. Burada tam karşınızda Satürn retrosu var Kova'da. Hani o Özgürlüğünüzün zaman zaman kısıtlandığınızı, ikili ilişkilerinizde, bedensel ilişkilerinizde ya da çalışma hayatınızdaki ilişkilerde birazcık zorlandığınızı hissedeceksiniz. Evet, güç sizde. Kendinizle mücadele ediyorsunuz, çevrenizle mücadele ediyorsunuz, iş ilişkilerinizde ben de varım diyorsunuz. İkili ilişkilerinizde ve duygusal ilişkilerinizde karşınızdaki insanla zaman zaman geçmişe ait konuları tekrar gündeme getiriyorsunuz. Bunları yaparken de bazen canınız çok sıkılıyor ve bir anda karamsarlığa düşüyorsunuz. Çünkü Mars sizi öfkelendiriyor. Biraz isyankar, isyankarsınız galiba sevgili aslanlar bu dönem. Çünkü Mars ve Venüs sanki bazen çok sevilmediğinizi ya da sevildiğiniz konularda eksik sevildiğinizi zannediyorsunuz. O Mars sizi zaman zaman öfkelendiriyor. Çünkü Satürn Kova'da retro yapıyor ya, o sizi birazcık yoruyor galiba. Ama bu arada Jüpiter ve Neptün sizin e, parasal evinizde uzun süredir almadığınız paralar, yapmadığınız konular, yapı, yaşam, yaşayamadığınız problemler ve parasal konularla ilgili sonlandırılması gereken olaylar da gündeme geliyor. Evet sevgili, sevgili, sevgili aslanlar, çalışma hayatınızda Plüton retrosu var, bunu unutmayın. Eski dostlar, eski arkadaşlar ve eski işbirlikleri gündemde olacak. Pazartesi günü ay sizin yedinci evinizde. Çok dikkatli olun ilişkilerinizde, duygusal takıntılardan uzak durun, geçmişi kurcalamayın. Salı, çarşamba, perşembe maddi konular çok gündemde olacak. Ona çok dikkat edin. Para konularını dengelemeye çalışın. Pazar günü ve cumartesi, cum, cuma ve cumartesi yolculuklar var. Pazar günü de biraz egolarınız çok yüksek. İnsanlara emirler yağdırabilirsiniz diyoruz. Ama çok güçlüsünüz. Gücünüzü çevrenizde de ispat edeceksiniz diyoruz ve sevgili aslanlarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.